Hey yo, ne haber baylar bayanlar? Bugün sizlerin karşısında ben varım. Niye varım? Şimdi babalar düşündüm ki biz e, yemek yerken baba çok fazla böyle video arıyoruz. Baba aman koyayım bir tane video bulamadım, yemek soğudu lan baba diyoruz.
Sakin ol lan baba.
Şimdi ben de bunu önlemek için sizlerin karşısındayım. Lakin bunu yaparken şimdi düşündüm ki baba, şimdi ilk videom ne hakkında olmalı? Baba ben çıkayım kameranın karşısına, böyle sizle bir tatlı tatlı konuşayım dedim. Böyle bir on dakika. Ben konuşmama güvenen bir insanım. Ee, konuşmayı da sevdiğim için dedim zorluk çekme. Lakin dedim ki şimdi ilk tanışma videosunu e, direkt hani böyle yapmaktan ziyade yani
Sen anan yani.
direkt baba e, bir tanıtma videosu yapmaktan ziyade direkt ilk bölümle giriş yapayım. Dedim ki konuşarak girelim ya. E şimdi konuşarak baba. Şimdi siz ekran başında ola ki büyük ihtimal zaten hani sanmıyorum ki böyle muhabbeti dinlemeye gerçi olur. Değil mi? Millet muhabbete hasta baba, anlatabiliyor muyum? Yani şimdi oluyor. Yani olmuyor değil baba, bilirsiniz yani hani çok böyle bir hani yalnız kaldığım bir an oluyor ya, ulan baba ne olacak bizim bu acı diye düşünüyorsun ya. O sırada bu videoya gel gel seninle sohbet edelim. Bu arada <laughs> tanışalım. Baran ben. on altı yaşında bir lise öğrencisiyim. Gerçi lise öğrencisi demeye bin şahit ister çünkü ders çalışın yani ders kitapları nerede olduğunu bile bilmiyorum. Yani defter falan tutuyorum. Tek e, önem vermek istediğim şey dil ve yazılım. Aslına bakarsanız önceden birkaç e, bu arada ben de hani tıkınırken sizinle tanışayım lütfen, açım, açlıktan ölüyorum, daha günün ilk post aman e, yani yapılmamış, anlatabiliyor muyum? Yapılacak çoğu şey yapılmadı baba. Her neyse. Ne diyordum? Ha, bazı şeylere böyle çok fazla heves edersin ya. Şu an, belki heves edersin ya. Ben de aynen o biçim heves ettim. Bir yerden sonra hani yaptım, baktım bir şeyleri beceremedim. Ondan sonra bıraktım. Ama şimdi ise diyorum bir fikrim var. Fikir şudur. Ben bu arada e, kanalın ismi neden e, TheYikikHere olduğunu soracak olursanız e, benim e, şahsi e, lakabımdır Yıkık. Çok, bu hani sekizin yedinci sınıftan yedi mi sekiz mi? Şu an on bire gidiyorum baba. yedi ya da sekizinci sınıftan beri üstüme yapışmış bir lakaptır. Neden yapışmış olduğunu hemen size anlatayım. Şimdi yıkık, yıkığın ne demek olduğunu baba güzel güzel sallamadan getirmişler. <laughs> Neden yıkık olduğunu söyleyeyim.
sekizinci sınıf mıydı? Ya Allah kahretsin, annem arıyor.
Sövme anama sövme.
<laughs> Telefonla kayıt yapıyoruz ya. Var mı öyle bir şey? Ee, ne diyor? Her neyse. sekizinci sınıfta baba bu deli kardeşiniz bir aşk hikayesine tutuluyor. Nasıl bir aşk hikayesi? Bu ilk başta şey olarak başlıyor. Ee, nasıl derler? Aa bak kelimeleri unutuyorum ya. Video heyecanı da böyle bir şey olsa gerek. Ee, baba birisini hani e, seviyorsundur, hoşlanıyorsundur ama gidip söyleyemezsin ya. Hani o, o biçim bir şey. Ee, ben aslına bakarsanız özgüveni düşük bir çocuktum. Ger- gerçekten öyle bir insanım. Yani şu sıralar değil yani. Hiç olmazsa birkaç yıldır bu iş toparlandı. Yani çok garip olaylar oldu hayatımda ama hani ben inanıyorum ki yaşadığım bazı kötü olaylarında bir yandan beni oluşturduğunu düşünmekteyim. Yani çünkü onları yaşamasaydım şu anki bilinçte olmayacaktım. Öyle düşünüyorum. Bence siz de öyle düşünmelisiniz. Yani hani vardır baba böyle düşünsene, yatıyor baba böyle. Ula başımıza bu geldi, şu geldi, bu geldi. Anasını satayım ne olacak bu hayat? Tık uyudun gitti. E unuttu. Yarın yine gelecek aklına. Yani bence önemli olan yaşadığın kötü bir şeyi unutmaktan ziyade onunla yaşamayı başarabilmektir. Ee, her neyse geri dönelim baba. Bir aşk hikayesine tutuluyor. Bu aşk hikayesini dört yıl boyunca sürdürmeye çalışıyor kafasında. Yani e, karşı tarafa üç kez açıldım. Bak çok garip bir olaydır bu. Herkes de böyle biraz beni biraz ayıpladı. Ayıpladı değil de biraz garipsedi diyeyim ya. Garipsedi. Neden garipsedi? E dedi ki oğlum dedi ilkinde dedi, dedi almışsın kafana. Ne uğraştın? Niye uğraştın? Niçin uğraştın? Ben düşünürüm ki aşkta, sevmede e, ve annemin telefonu arama, e, inatla aramasında e, her neyse anne bir girme araya kurbanın olayım.
Elini indir, hareket yapma.
Şurada ilk deneme. Neyse. E, aşkta gurur yoktur baba. Aşkta gurur aramak e, çamaşır makinesinde çorabın tekini aramaktan daha zordur yani. Ben buna inanıyorum. Şimdi samanlıkta iğne aramak desek bir, bir saniye Allah rızası.
Sövme anama sövme.
Evet. Nerede kaldığımı bilmeksizin devam ediyoruz bayanlar ve baylar. Kaldığımız yerden sohbetimize, muhabbetimize bölmek yok. Baba böleriz, bir iki dakika böleriz, devamını bölmeyiz ama beş dakikadır arkada neler çektiğimi bir bilseniz gözlerinizden yaş akardı. Yani şu bunu ni-, bunu ne abi? Bunu niye böyle hamburgeri böyle e, batırdınız? Bundan gözüme oyardınız ya. Bundan gözünüzü oyardınız. Kesin bak söylüyorum size. Bak ya, bak ya. Kamera önünde yaptığın hareketlere bak ya. Devam ediyorum. En son e, yıkık lakabımı neden aldığımı anlatıyordum. dört yıllık e, kafamda giden ve karşılıksız olan bir e, Münasebetten bahsetmiştim sizlere. Ee, en son aşkta gururun olmayacağını söylemiştim. Tamam, şimdi tabii e, baba üç reddi alırken ikincisi çok ağır basmıştı bana ve bunun e, akabinde e, bir depresyon hakim kılmıştı. üç aylık bir depresyon. Bu üç aylık depresyonu nasıl atlattım? Şöyle atlattım. üç tane, iki tane arkadaşım vardır. Bir Cem, iki e, e, Musti diye bir arkadaşımız. Sağ olun, kulakları çınlasın. Onun da bir lakabı vardır ama hiç söz edilmesinden hoşlanmaz. Belki bakarsınız ben söylerim. Ee, onlarla beraber Antalya'da bizim evde kalıyorduk. O her gün beraberdik yani. Her gün bizim evde kalıyorlar. Yani her gün kalmıyorlardı da hani sabahtan geceye kadar bazen kalıyorlardı, bazen kalmıyorlardı falan. Annem İstanbul'da çalışıyordu o zaman. Ee, ben Antalya'da kalıyordum arkadaşlarla, yaz tatiline denk gelmişti. üç ay baba evde tıkıldım kaldım. İşte arkadaşlarım beni çıkartmaya çalışıyor depresyon halinden ama ben işte biraz yanıt <laughs> vermiyorum, bazen veriyorum. Çok güzel üç ay zaman geçirdik. Yani burada da artık hani yıkık, el yıkık, kod adı yıkık gibi şeyler geldi. Ama yıkık kaldı yani. Hani bir tane bir arkadaşlarımın Veli diye bir arkadaşım vardı. O zaman çok samimiydik sekizinci sınıfta. Bu arada izninizle. Şey baba içecekten vereceğim ama. Ee, Arda diye bir arkadaşımla nasıl tanıştığını anlatayım size. Baba ikisi geliyorlar yan yana. Diyor ki sen yıkığı tanıyor musun? Böyle tanışılır mı oğlum? Yani insan der ki Baran'ı tanıyor musun? Yani nereden? İşte sekiz D'den Baran'ı. Yıkığı tanıyor musun? Ne lan? Ve böyle kaldı baba.
Kendinize gelin lan, ayıp lan size.
Ha onun yanında şu an yıkık mıyım? Hayır. Çünkü biliyorum ki yıkık benim geçmişimi anlatan e, ve benim için kullanılan bir lakaptı. Yani geçmişim için. Şu an için değil ve sonraki zamanlar için değil. Bu arada yavaş yavaş dakikaların da sonuna gelmekteyiz. Ee, sayın izleyiciler, büyük ihtimalle sizin de yemekleriniz e, bitmek üzeredir ya da ne bileyim artık zamanınız kısıtlıdır. Oğlum günün yirmi dakikasını bana mı ayıracaksınız ama? <laughs> Ama yani hani şimdi bu arada yıkıklık bence gayet iyi bir şey baba. Hani anladım, hani bellisin yani, ne olduğun belli. Ama güzel olan kısım bundan nasıl çıktığın, yani kendini ne kadar adapte edebildiğin bana göre. Bana göre gayet de bu böyledir. Böyle işleyiş oldu. Ve şimdi güzeliz baba. Ee, üzerinden zaman geçti. Ha bu arada eklemek <laughs> istediğim çok güzel bir şey vardır. Bu dört yıl içerisinde sekizden on bire kadar e, bu kafamda geliştirmiş olabileceğim bir şeye, sen söyle ilişkiye, e, dedim ki unutayım. Unutmak için de baba ne yapıyor? Başka birisine sarıyor.
En büyük hatadır bu arada. Hani cidden büyük hatadır ya. Baba unut, bak unutma. Ciddi söylüyorum. Unutmak en büyük hata. Ben size söylüyorum. Onunla yaşamayı öğrenin. Yani ya da onsuz yaşamayı öğrenin. Bence budur baba olay. Ee, başka birisine sarıyor. Sanal bir ilişki oluyor. Nasıl olduysa bu arada ilk sevgilimdir kendisi. İsim vermek istemiyorum. Ee, ve baba sanal üzerinden aldatılma hikayem en yakın. Yani bir yakın arkadaşımla beraber bu başlıyor. Yani
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
nasip de yokmuş. Bayanlar ve baylar, bugün Baran Yıkık'la konuştunuz. Baran the Yıkık'la konuştunuz. Ee, vakit ayırdığınız için teşekkürler. Benimle sohbet ettiğiniz için veya dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda e, bir konu üzerine konuş... Pardon. Bir konu üzerine konuşabiliriz. Aşağıya yazabilirsiniz. Ne bileyim ya da ne bileyim ya farklı bir şey de yapabiliriz. Yani sonuç olarak ne bileyim oyun oynayabiliriz. Zıkkım. Ne, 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 ne diyorsan ya aşağı yaz işte. Evet. Baran buradaydı. Konuştuk. Haydi görüşürüz beyler ve bayanlar. Buna ben, ben bir çıkış bulmam lazım yalnız. Böyle olmayacak o. Neyse hadi görüşürüz.